Selamünaleyküm hocam. Hayırlı akşamlar. Ben Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Bölümü 1. sınıf öğrencisi Mehmet Otal. Bugün beraber if ve else kuralları ile vize ve final ortalama hesaplamasına yapacağız hocam. E, isterseniz başlayalım. Şunları da sileyim. E, ilk başta buraya float vize virgül final. Float deme sebebimizin de küsuratlı bir sayı çıkarsa bizim için hata vermemesi adına float yazıyoruz. Float ortalama aynı şekilde ve printf komutu ile parantez içinde vize notunuzu girin. Ve buraya da cümlenin bittiğini göstermek için noktalı virgül koyuyoruz hocam. Altına scanf komutu ile tekrardan floatlı bir sayı çıkabileceği için %f komutunu kullanıyoruz hocam burada. %f virgül ve vize. Buraya da tekrar noktalı virgül ile kapattıktan sonra aynısını final notu için yapıyoruz. Printf komutu ve parantez içinde final notunuzu girin. Noktalı virgül, noktalı virgülle kapattıktan sonra yine scanf ve tekrardan %f, aynen %f komutu ile ve final noktalı virgül. Evet. Buraya kadar bu kadar. Şimdi ortalama ort eşittir vize %40 olduğu için vize çarpı 0.4 artı finalde %60 alındığı için de final çarpı 0.6 yapıyoruz. Ve noktalı noktalı virgül ile burayı da kapatıyoruz. Altına tekrardan printf komutu ile ortala e, pardon ortalamanız iki nokta üst üste tekrardan %f ve ters slash n virgül ort yazıp bunu da kapatıyoruz. Altına if komutu ile Ortalama eğer 60'tan küçük ise bize kaldınız mesajını vermesi gerekiyor hocam. Vermesini istiyoruz. Buraya tekrardan süslü parantez açıp altına gelip printf komutu ile parantez içinde kaldınız. Evet. Tekrardan buraya noktalı virgülü koyuyoruz ve bunun altına geçiyoruz. Else tekrardan süslü parantez açıyoruz. Altına printf komutu ile parantez içinde, pardon, geçtiniz ve bunu da noktalı virgül ile kapattıktan sonra bunun altına sanırım daha da kontrol edeyim. Bir şey yok. Ve run diyoruz hocam. Vize notunuzu giriniz. Vize notumuz ne olsun? 65 olsun vizemiz. Finalimiz de 55. Ve ortalamamız 60'tan küçük olduğu için görmüş olduğunuz üzere kaldınız diyor. Tekrardan başlatıyorum. Bu sefer de vize 78, finalde 88 olsun ve enterladığımda ortalamam 60'ın üzerinde olduğu için geçtiniz yazıyor. Bu kadardı hocam. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.